İstiklal Savaşımızın başlangıcından itibaren lojistik konusunda Kastamonu çok önemli bir vazife icra etmiş. Karadeniz üzerinden gelen her türlü silah, mühimmat, cephane, hatta insan kaynağı İnebolu'dan gemilerden denk kayıklarıyla sahile taşınıp oradan kağnılarla at eşek sırtında veya insanların kendi sırtlarında, bildiğiniz gibi bugün bizim arabalarla gelmekte bile zorlandığımız bu mevcut yollara rağmen o günkü o coğrafyada o imkanlarla oradan başlayarak Kastamonu üzerinden buradan Ilgaz Dağı'nı da aşarak Çankırı üzerinden Ankara'ya cepheye ulaştırılmış. Ve bu İstiklal Savaşımızın kazanılmasında o kadar büyük bir fonksiyon, işlev icra etmiş ki bu lojistik faaliyet. Atatürk bildiğiniz gibi gözüm Dumlupınar'da, Sakarya'da, kulağım İnebolu'da sözünü söylemiş. O günkü ecdadımız, Kastamonulu hemşehrilerimiz, Allah hepsine rahmet eylesin gani gani, mekanları cennet olsun. Hakikaten insanüstü bir fedakarlıkla bu işi yapmışlar. Tabii Atatürk Kastamonu'nun yaptığı bu fedakarlığı unutmamış. Buna bir vefa göstererek Cumhuriyet'ten sonra, Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra Kastamonu'ya bir gezi düzenlemiş ve şapka ve kıyafet inkılabını da bu gezi esnasında sadece kıyafet ve şapka inkılabı değil, yani pek çok hayatın hemen hemen her alanında, ticaretinden ziraatine varıncaya kadar her konuda yeni bir takım fikirlerini burada açıklamış, insanlara tavsiyelerde bulunmuş.